Dünya hikmet doludur ve çalışma yeridir. Ahiretse kudret alemidir. Dünya hikmete sebep olur, ahiretse kudrete. Hikmet aleminde çalışmayı bırakma. Kudret aleminde işleri hak görür. Onun kudretini küçümsemek aklına gelmesin. Bu hikmet aleminde onun hikmetine göre çalış. Yaptıklarının görülmesini onun kudretinden bekleme. Kadere güvenip nefsin hatası için özür arama. Kaderi bir hüccet sayıp iş yapmayı bırakma. Kaderin hükmünü öne sürmek tembellere hastır. Kadere geçmek ancak emir ve yasaklar dışında olur. İman sahibi dünyaya kapılmaz. Onda olan geçici şeylere bakmaz. Ancak ondaki kısmetini alır, kalbini Hakk'a verir. Burada işi bitinceye kadar durmak zorundadır. İş tamam olursa göçer gider. Yakıcılığa giden dünyaya kalbin girmesi için izin verir. İman sahibinin iç alemi elçiler evine benzer. Sır kemale erince kalbi himayesine alır. Kalp de bu yolda ergin olursa maddi telaşı bırakmış olan nefsi emrini alır. Ayrıca bütün duygulara da fermanını geçirir. Bu işler böyle devam ederken iman sahibinin beslemek zorunda olduğu kimseler muhtaç durumda olmazlarsa onlardan ayrılır. Böylece halkın şerrinden kurtulur. Hatta onları hakka itaat bile ettirir. Bu iman sahibinin maddi bakımdan kullarla arası açık olur. Bu sebeple tek başına hakka kulluk yolunu tutmaya başlar. Bir kendi, bir de Rabbi kalır. Bu da geçer, onunla olur. Sanır ki halk için yaratılmıştır. Tabi bu duygu o iman sahibine göre olur. Zamanla öyle duygulara kapılır ki iç aleminden Hak yalnız kendisini yarattı sanır ve yalnız kendisi var gibi hisseder. Kendisini ezeli varlığın akıntısına atar. Yapan Hak, kendisi ise bir alet. Ortada bir matlup kalır. Kendisi ise talip olur. Görünürde bir asıl vardır, kendisi de onun uzanmış bir koludur. Bu halde onun gayrını anlamaz ve ondan başkasını görmez. Hak Teâlâ iman sahibini halktan beriye alır. Sonra dilerse gönderir. Onların arasında değilmiş gibi meydana atar. Aralarına girince iyiliklerini düşünür ve onlara yarayan neyse onu yapar. Onları hidayete götürür. Zahmet verirlerse sabra devam eder. Çünkü Yaratanın rızasının bu yolda olduğunu bilir.
Velayet makamına tam sahip olan zatlar, kalplerin ve sır aleminin bekçileridir. Onlar hakla kaim olur, başlarını bilemezler. İşlerini başkaları için değil, hak için yaparlar. Ey içi bozuk! Bunlardan haberin var mı? İmandan ne haber? O da yok. Hakla ülfet kabilinden bir şey bildiğin var mı? O da yok. Yakında öleceksin. Ölümden sonra yaptıklarına pişman olacaksın. İyi kelam etmek seni aldattı. Dilin güzel söze alıştığı için söyledin ve anladın. Halbuki kalbin hiçbir şeyden anlamaz ve kekeme. Bu hal seni kurtaramaz. Fesahat ve güzel konuşmayı kalp yapmalı. Dilin iyi laflar etmesi faydasızdır. Bu halde nefsin üstüne eğil ve ona bin defa ağla, halka da bir defa. Ey kötü kalpli! Allah yolcularını bulamayan ve kendi başına işler açan, tedbirler kuran, fani varlığını ve yaratılmışları hak varlığına perde eden adam, ağla, bin defa ağla. Halka bir acırsa kendine bin defa acı ve ağla. İlahi, ben dilsizim, konuşturanım sensin. Halka sözümden fayda ver, onların iyiliğini elimde bitir. Aksi halde beni yine lal eyle. Ey evlat! Sizi kırmızı gül kadar renkli ve tatlı ölüme davet etmekteyim. Bu ölüm, nefis, renk, tabiat, şeytan ve dünyayla savaş, hakkın zatından gayrı sayılan şeyleri terk ve halkın arasından manen sıyrılmaktır. Bu hallerde savaşa devam ediniz. Mağlup olma ümidi sizi sarsmasın. Aziz ve celil olan Hak her an yeni bir tecelliyle kainata nazar eder. Onun kudreti sonsuzdur. O sonsuz kudretten yardım dileyiniz. İşin hikmet tarafını değil, kudret tarafını isteyiniz. İsteklerinizi sizin bilginize değil, onun bilgisine göre ayarlayınız. Arzularını ondan isterken sır aleminiz ve kalbinize isteyiniz. Dil gürültüsüne dalıp bir talepte bulunmayınız. Sizin bilginiz dışında kalan ve gücünüz yetmeyen şeyleri isteyiniz. Onun karşısına iflas ayağıyla çıkınız. Yaptığınız iyi şeyleri ona saymayınız. Gücünüzü, kuvvetinizi ona anlatmak arzusuna kapılmayınız. Hakka akıl öğretmek hevesine düşmeyiniz. Onun tedbirini bir yana atarak kendi tedbirinizi cahillere beğendirmek sevdasına kapılmayınız.
Bilgiyle iş yapmayan cahildir. Hafızası kuvvetli de olsa, içinden gelen bazı şeylerle amel de etse yine cahil sayılır. İş yönünü tutmadan kuru bilgiye kapılmak seni ancak halka iletir. Halbuki bildiğinin gereğini yapmak seni hakka götürür. Bilginin icabına göre hareket, kalbe dünya sevgisini koymaz, iç alemini sana gösterir. Bilgiyle amel dış alemin süsünden geçirir, kalbe süsler verir ve nihayet kalp güzelliği yolunu gösterir. Kalbiniz temiz, içi nurlu olunca Hak'tan sana saltanat gelir. Çünkü sen Hakka layık bir kul oldun ve yararlı bir hal aldın. Bir ayet-i kerimede bu mana şöyle anlatılır. Salih kulları Hak idaresi altına alır. Araf suresi yüz doksan altı. Hak Teâlâ iyilerin dışını ve içini saltanatı altına alır. Dışlarını da hikmet eliyle terbiye eder. Hal böyle olunca onlar yalnız Hak'tan korkarlar. Başkasından herhangi bir işi ümit etmezler. Alacaklarını Hak'tan alırlar. Bir şey verecekleri zaman onun rızası için verirler. Hak'tan gayrı her şeyden kaçarlar. Hak'la ülfet ederler. Bütün sükûn hallerini onda bulurlar. Bu zaman sona ermekte. Çeşitli değişik haller ortalığı sardı. Adeta bir fetret devri, nifak zamanı oldu. İç bozukluğu her yanı sardı. İçler de bozuk, içler de. Ey içi bozuk, sen dünyanın kölesi oldun. Halka da gösteriş yaparsın. Yaptıklarını onlara göre tutarsın. Hak Teâlâ'nın sana nazarını unutuyorsun ve ahiret için yaptığını göstermek yolundasın. Bu halinde ne yaparsan hepsi dünya için olmakta ve bütün gayen o. Mevzuda Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifi ne kadar güzeldir. Bir kimse kalbinden istemediği ve gönülden dilemediği halde ahirete dair şeyleri dıştan yaparsa, ismi ve künyesi okunarak gök ehli tarafından lanetlenir. Ey içi bozuk münafıklar! Sizi anlarım. Bu anlayışı ilim ve hikmet yönünden elde ederim. Lakin ayıbınızı yüzünüze vurmam. Allah'ın emriyle örterim. Yazık sana, görünür duyguların hatayı bırakmadı. Dıştaki kirleri atamadın ama iç temizliğinden anlatırsın. Kalp temiz olmayınca sır alemi nice temiz olur. Kullarla dahi iyi geçinme yolunu bulamıyorsun, hakla nasıl geçinirsin? Kulların yanında iyi edep takınmayan, hakkını katında nasıl edep yolunu bulur?
Öğreten senden hoşnut değil, ona edepli davranmıyorsun. Onun emrini tutmaz oldun. Yastığa yaslanır, göğsünü çıkarırsın. Sözü bırak. Tevhid imanın ayak üstünde duruncaya kadar sözü terk et. Ta ki sen vücut yumurtasını kırasın, çıkasın. Lütuf ve kerem hücresine giresin. Ülfet kanatları altına sığınasın, İhlas sevgisini bulasın. Doya doya müşahede suyundan içesin ve bu halde bir beka bulasın. İşte o zaman çevresine ses işittiren biri olursun. Etrafına sevgi aşılarsın ve çevrenin muhafızı olursun. Tabiri caizse etrafını iyi kollayan ve himayesine alan, her varlığı esirgeyen bir varlık olursun. İşte bu anlatılan haller sende başlarsa söyle, konuş. Çünkü sen yüce kimse oldun. Halkı uyandırırsın, onlara ezan okursun, gaflete düştüklerinde ayık kılarsın. Gecen ve gündüzün insanları ayıktırmakla geçip gider. Halkı hakka, taate davet edersin. Ey cahil! Elinden defteri at, bana gel. Tek başına dize gel. Bilgi, hak erenlerinin ağzından alınır. Defter köşelerinden değil. Hemen her çeşit bilginin esası bilgi sahibinin halinden alınır, sözünden değil. Tam bilgi, haktan geçen, hak varlığıyla var olandan alınır. Asıl önemli iş, kendini yok etmekte, halkı yok görmekte ve hak varlığıyla vücut bulmaktadır. Ondan gayrı her şeye karşı ol. Sonra o anda var ol ve onunla diril. Hakka hizmetçilik eden erlere arkadaş ol. Onlar hakkın kapısından gayrı duramazlar. Bütün yaptıkları onun emrine uymak ve yasaklarını yapmamak ve onun kaderine sığınmak. Hak yola hizmet edici olanlar, Hakk'ın dilemesiyle halk arasına girer ve fiil tecellisiyle kullarla olurlar. Onlar için kullara dalıp hakla niza çıkarmak usulü yoktur. Az oldu veya çok olduğu gibi şeyler için itiraz etmek onlara yakışır şey değildir. Yüksek olmak veya altta kalmak onlar için önem taşımaz. Bu yüzden verene çıkış yapmazlar. Hak yola hizmeti bir yana itip nefsinle olma. Nefsin arzularını tatmin için hakka kulluktan yan çizme. Veli kullar halka hizmeti buyurunca şahsi arzularını katmazlar. Onlar için halka bir iş yapmak veya yaptırmak bir rahmet ve şefkat eseridir.
Yapılacak bir iş onlara işaret yoluyla bildirilir de öyle yaparlar. Hiçbir veli nefsi için kullardan bir iş talebinde bulunmaz. Onun nefsi itminan derecesini bulmuş, yaramaz inadı ve kötü isteği kalmamıştır. Dünyaya meyilli hali yoktur. Sen nefsini onlarınki gibi sanır, hizmet edersin. Halbuki senin nefsin cahildir, bir şey anlamaz. Hal böyleyken sen ona uymaktasın ve tasarrufunu onun dileğine, kötü arzularına harcamaktasın. Senin için en uygun iş odur ki, nefsin her uygunsuz arzusunu cevapsız bırakmak gerektiğini bilesin ve onun ses duvarlarına perde çekesin. Onu elde etmek dilersen böyle yap. Nefsin sözünü dinlerken ona akıl olmayan bir deli nazarıyla bak. Şehvet, lezzet kelamlarını işitme. Senin ve nefsin helaki ondan gelen sözü dinlemekte, dilediğini yapmakta olduğunu keza bilesin. Nefis, Allahu Teala'ya itaat ederse rızkı bol gelir. Elini her attığı yerde rızkını bulur. İsyan eder. Zulüm yolunu tutarsa sebepler ondan yüz çevirir. Zahmet verici şeyler başına çullanır. Bu halinde o, dünya ve ahiretin yaramaz metaı haline gelir. Bir nefis ki itaatli ve yeterlilik duygusuna sahip olur, onun sahibi her yerde sevilir ve elini attığı yerde, yüzünü çevirdiği yönde kısmetini bulur. Böyle bir nefse sahip olan halinden memnun olduğu gibi her şeyde ondan razı olur. O zat farzı eda eder. Farz ibadetleri yaparken gönlü hoştur. Yaptığı ibadeti özüne bir külfet olarak kabul etmez. Kalbi masivadan ari olur. Dünyalık toplamaya koyulmaz. Dünyanın ne artığını ne de eksiğini kalpten talep eder. Bu babta cümle duygusu sakindir. Ey nimete belenen! Eline girenleri şükürle karşıla. Aksi halde hepsini yitirirsin. Nimet kanatlarını şükürle bağla, yoksa uçar elinden gider. Asıl ölü, dışta diri de olsa, yaratan namına arzuları yönünden ölebilendir. Ölmeden önce ölünüz hadisi şerifine işaret, insana dış varlığı ne önem verir? Bir insan ki hayatını boş şeylerle maddi lezzet, şehvet uğruna harcar, onun hayat tadı nasıl olur? Hayatının ne manası kalır? Asıl diri olması gereken iç alemi ölüdür. Sureti yerinde durur ama neye yarar? Allah'ım bizi seninle diri kıl, zatından gayri şeylere karşı öldür.
Ey yaşça büyüyen ama huyca çocuk kalan adam! Bu çocuksu tabiatın ardından daha nice sene yol alacaksın? Dünyanın yaramaz huylarını daha ne kadar izleyeceksin? Bütün kastını o kötülüklere harcadın. Neden anlamaz oldun? Himmetini önemli olana harcaman gerek. Yakayı kime kaptırır, peşinden gidersen onun kölesi olursun. Dünyaya kapılırsan onun kölesi olursun. Hakka kapılırsan onun bendesi ve kulu olursun. Nefsin arzularına kapılırsan halka düşersin. Onların kölesi, hizmetçisi olursun. Kendini izle. Kime bağlıysan onun olduğun sayılır. Sizin çocuğunuz dünyayı diler, pek azı da ahireti. Dünya ve ahiretin Rabbini isteyense nadir sayılır. İşte sana bu zümreyi bulmak düşer. Onları bul ve edepli ol. Onlarla çekişme ve niza çıkarma. Onların halini eksik bilme. Sonra manevi halinde noksanlık ortaya çıkar. Onlara karşı kötü edep tavrı takınayım deme. Helak olursun. Akıllı olunuz. Siz yaptığınız şeylerde Hakk'a düşmanlık taslamaktasınız. Halbuki onun yanında değeriniz bir sinek kanadı kadar kıymete dahi değmez. Meğer ki bütün halinizde bilhassa yalnız kaldığınızda yaptıklarınızla ihlaslı olun. İşte o zaman değeriniz artar. Bitmeyen bir hazine var. O da doğruluk, ihlas, Allahu Teala'dan korkmak ve ondan ümitli olmak ve ona dönmek. Bütün hallerde bunlar olmalı. Sana iman gerek. Seni hak erlerine iman götürür. Onlara vardığın zaman kanatlarını ser. Onu haline bırak. Olduğu gibi kabul et. Onun önünde sus. Kötü edeple ona eziyet etme. Bilmediğin şey önünde ses etmemen ilimdir. Ve ilmin yetmediği şeyde o bilgin kişiye teslim olman İslamiyet sayılır. Bilgiyi ve İslamiyet'i o sana belletir. Yeter ki noksanını bilme irfanına sahip olasın. Ey imanı zayıf adam! Dünya yok, ahiret yok. Sana göre varsa iyi edepli değilsin. Bilhassa büyük zatlara vardığın zaman bunları gönülden at. Dünyayı sevmek, ahirete gönül kaptırmak, Hakka karşı iyi edepli olmamak sayılır. Veli kulları ve peygamber makamına kaim olan bedelleri töhmet sayılır. Onları peygamber makamına hak çıkardı. Peygamberin vazifesini onlara verdi. Onlara bildikleri şeyleri bırak. Hak Teâlâ onları nefis şerrinden ve kötü arzudan temizledi. Zatıyla kaim eyledi ve daima huzurunda tuttu.
Zatından gayrı her şeyden kalplerini beri etti. Dünya, ahiret ve halkı onların idaresine verdi. O büyüklerin görüşü Hakk'ın kudretidir. Bildikleri onun hükmüdür, ilmidir. Onlar için hakla kuvvet şu kelimenin manasından gelir. Şiddet ve kuvvet bizzat ulu ve bizzat yüce olan Allah'ındır. İşte o büyükler bu sözü tasdik ettiler. Bütün güçlerini, kuvvetlerini bu uğurda harcadılar. Halkın kuvvetini de o kuvvete verdiler. Sıkı bir şekilde Hakk'ın kuvvetine ve kudretine sarıldılar. Muaz, ashabtan olan Muaz değil şöyle dedi. Allah'ım beni istediğim gibi yapmazsan dilediğin hale çevir. Allah ona rahmet eylesin. Ey evlat! Bir sürü çekişme sonunda dünyadan hırsla lokma almaktansa ilahi hükme boyun eğip kısmete düşeni almak hepsinden evladır. Kazaya rıza lokması doğruların kalbine en tatlı gelen şeydir. Bu hal dünya malı almak için kalbi hırsla doldurmaktan üstündür. Çünkü dünya geçimine en çok tat katan bu haldir. Bütün değişen cinsler için kazaya boyun eğmekten gayrı ne çare var? İnsanlara ilim, ihlas ve amelle konuş. Onlara amelsiz ilimle konuşma. Çünkü bu konuşma ne sana ne de başkasına fayda sağlar. Peygamber Efendimiz bir hadisi şerifte şöyle buyurdu. İlim, amele uzaktan nida eder. Duyar da cevap verirse pekala, aksi halde göç edip gider. İlim, bereketini alır, sana da yükü, vebali kalır. O kez sen, ilim yüzünden fitne fesada uğrayan olursun. Ağaç sende kalır, onun meyveleri uçar gider. Allahu Teala'dan kendi katından hal ve makam vermesini iste. Bunu nasip etmesini dile ve sen bulunduğun halin açığa çıkmasını sevmeyesin. Hakla aranda olan şeylerin dışa çıkmasını seversen, helakine sebep olmuş olursun.